Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle hep yeniden hep birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve artık arkadaşlar videolarımızda edit olacak. Yani böyle çektiğimiz videoları direkt atmayacağım. Editleyip atacağım. İnşallah beğenirsiniz. Fazla izlenme gelmiyor ama yani daha doğrusu izlenme hiç gelmiyor diyebilirim. Bazı videolar geliyor sadece. O da sadece ilk attığım videoydu sanırım. Artık videolarımızda edit geleceği için inşallah biraz daha oluruz derken kafamızı yedik. Bu arada arkadaşlar eğer benle takım arkadaşı olmak istiyorsanız aşağıya ID'nizi yazabilirsiniz yorumlara. Çünkü gerçekten artık yani nasıl desem, ben genellikle şey için yıldız puanı çok önemli. Yıldız puanı için de ben şey oynuyorum. Güç Ligi oynuyorum. Güç Ligi'nde de tabii ki de yani böyle solo girsek de takımlı girsek de şey oluyor. Takım oluyor her türlü. O yüzden gerçekten yani başkaları yüzünden ben birçok kez maç kaybettim. O yüzden yani takım olmak isteyen varsa hemen kabul edebilirim diyebilirim. Gerçekten artık çünkü canım sıkılıyor böyle insanlara. Oyunda illa oynamayı bilmeyen insanlara bana veriyor. Sinir oluyorum açıkçası. Bugün sizlerle birlikte bir tane de mega kutu açacağız arkadaşlar. Her gün video atmaya çalışıyorum. Video konusu bulamadığım için atamıyorum. Bazı günler atamazsam emin olun işte video konusu bulamadığım içindir. Ya 3 kişi arada kaldım. Siz niye birbirinize saldırmıyorsunuz? Siz niye birbirinize saldırmıyorsunuz? Ben onu anlamadım. İşte bak bak 5 kişi takım olmuşlar. 5 kişi. 5 kişi takım olmuşlar, bana saldırıyorlar ya. Hadi ya. İşte böyle insanlardan da nefret ediyorum ya. Böyle insanlardan gerçekten nefret ediyorum ya. Ya solo girmişsin. Git duo gir o zaman. İkili gir, çift gir. Neyse arkadaşlar, bu arada bu haritayı da hiç sevmiyorum. Bo'yu yasaklayacağım çünkü gerçekten Bo iyi bir oyuncu. Ve ben de full olmadığı için bunu yasaklıyorum.
Arkadaşlar benim bir ikilim var. Yani üçlüm diyebilirim. Jesse, Dynamike, Emz. Sürekli bunları kullanıyorum. Çünkü gerçekten üçü de kupa yolu fakat üçü de birbirinden güzel. Eğer yani kupa yolunda oyuncu arıyorsanız kesinlikle bunlardan birini alın. Gerçekten mükemmel oyuncular. Ben de farklılık olsun diye 8 bit mi alsam diye düşünüyorum. Fakat rakip çok güçlü. Burada Jesse alacağım. Çünkü menzil uzak olduğu için Jesse almalıyım ki. Oo. Çok sıkıntı bir rakibimiz var. Bir de şöyle de bir durum var. Biz öndeyken herkes ileri bastırıyor. Bu da benim canımı sıkıyor. Yani böyle sen öndesin, niye ileri çok bastırıyorsun ki? Böyle birçok kez oyun yenildim hadi ama ya. Rakip güçlü de bizim daha güçlü olmamız lazım. Hayır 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 ya. Orada nasıl şey yapabiliyorsun ya? Of of of, kaç kaç kaç. Oha. Of of. Çok kötü oldu bu. Burada kimse yok. Tek işte görmüyor musun? Hadi yanmamız lazım. Hayır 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 hayır. Ona izin veremem. Bu maçta da yenildik ya. Her neyse arkadaşlar, umudumu kesmeyeceğim de. Of çok iyi bu. Tek kill var, onu da ben aldım. Yani bizde. Güzel o. Öldürürsün onu. Hadi. Oo. Heh. Çok güzel. 8-10. Bence yapabileceğimizi düşünüyorum ben. 8-10. Bir kişi çok güzel. İşte bak şu an birazcık geriye çekilmemiz lazım. Çünkü yani bir de 2056 canın var yani. Canımız az. Geri dönün biraz lütfen ya. Ya beraberlik oldu. Geri dön işte. Neyi anlamıyorsun ya? Ya neyi anlamıyorsunuz? Geri dönmek bu kadar zor mu ya? Geri dönmek bu kadar zor mu ya? Yaptığı harekete bak ya. Ya gerçekten olmaz olsun böyle takım arkadaşı ya. Ya tek başıma en azından ölmem ya. Diri kalırım ya. Ya bu ne ya? Bıktım artık ya. Geri çekil işte ya. Onlar yüzünden ben de ileride kalmak zorunda kalıyorum ya.
Ne bağırın lan? Arkadaşlar bunun çok fazla önemi yokmuş gibi duruyor fakat gerçekten çok fazla önemi var. Hayır. Al onu işte, çok güzel. Şimdi birazcık işte canın yok. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen ya? Neyse sinirlenmek yok. Kaç buradan, kaç buradan. Uf, Rico var ya Rico. Hadi hadi hadi. Bir tanesi de değsin ya. Hayır, kaç buradan. Kaç işte, kaç işte, kaç kaç. Gerçekten ben artık bir şey demek istemiyorum ya. <sighs> Tamam, bir tane kill alırsak. Çok güzel. Vurdum bir tane. Çok iyi. Uzaklaş benden. Rico önde olunca mı saldırıyorsun Rico? Rico gerçekten çok sıkıntı bir adam. Uzaklaş benden. Çok güzel. Rico ne yapıyorsun tek başına Rico ya? Ya ne yapıyorsun sen ya? Ya gerçekten var ya çıldıracağım artık Rico ya. Ya inanamıyorum sana ben ya. Ya ben sana inanamıyorum ya. Ya ben sana gerçekten inanamıyorum ya. Arkadaşlar hepiniz gördünüz, ben daha ne yapabilirim ya? Ya ben daha ne yapabilirim ya? Gerçekten çıldırmak istiyorum artık ya. Bu ne ya? Arkadaşlar bu oyundan sonra da bir tane git buradan ya, takım falan almayacağım ben. Arkadaşlar benim fikrimce takım falan olmayın başkalarıyla. Gelme lan. Git lan buradan. Ne oldu? Kaçarsın işte böyle. Bence siz de takım olmayın kimseyle. Çünkü satıyorlar. Bir de o Edgar yani. Of. Of. Hayır yapma.
Ay. Gel lan buraya. Ben bunu öldürürüm. Al. Üf. Resmen kendime asist yaptım. Ortada kaldım ben. Gelme. Gelme lan. Abo bu ne? Herkes birbiriyle takım olmuş. Kuro gözünü seveyim bak. Herkes takım olmuş ya. Bu ne abi? Bu ne bu ne bu ne? Hayır hayır. Heh, tamam bu iyi. 10 yüklüsün ve takım oluyorsun. Ya sen nasıl bir insansın ya? Of çok iyi orası. Orası çok iyi. Hadi ya. Bildirim geldi. Hayır bak. Ya iki kişisiniz var ya. Yemin ederim. Ya. Ya. Üf. Bu arada MZ 750 yapacağım. Her neyse arkadaşlar, bugünlük burada kalsın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.